Teyze, güvenlikler beni yine içeri almayacak.
Hı.
Ne yapsak? Arkadan falan mı girsek? Bir kapı mı bulsak arkadan?
Ya kızım sen gelmeyeceksin diyorum, anlamıyor musun? Adam seni gördüğü mü cinlerin tepesine çıkıyor zaten. Merak etme, ben konuşacağım adamla yumuşak yumuşak tatlı tatlı güzel güzel helvaya çevireceğim adamı. Merak etme, sen buradasın.
Tamam, tamam. O zaman şey diyorsun. Çok pişman. Yaptıklarından dolayı da çok özür diliyor. Öykünün hasretinden hastalandı. Çok kötü falan de. Bir şeyler de.
Yaz da ver istersen. Allah Allah. Akıl mı öğretiyorsun bana? Hadi sen dışarıdasın.
Gel anne.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Gel.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz Behram Bey.
Merhaba, hoş bulduk arkadaşlar. Annemle tanıştırayım sizi. Mualla Dicleli, Diyarbakır'dan geldi.
Memnun oldum.
Necati Bey, otel müdürümüz.
Ebru ben de.
Memnun oldum. Çocuklar, oğlum sizi çok çalıştırıyor mu? Kendisi çalışmayı çok sever. Herkesi de öyle zanneder.
Yok yok, biz çalışmayı çok seviyoruz.
Behram Bey istesin, biz 7/24 çalışırız. Çalışmak bizim için bir zevktir Mualla Hanım.
Doğrudur.
Eyvallah. Altın suyu tası mı?
Hazırlattım Behram Bey. O da anneniz için hazır.
Güzel. Şey yapın, bir arkadaşı da annemin hizmetine verin. Sadece annemle ilgilenecek.
Tabii Behram Bey.
Oğlum ne gereği var? Ben kendi işimi kendim görürüm.
Hayır, olmaz öyle iş.
Behram.
Annem bunu tartışmayalım istersen. Ha?
Peki.
Eyvallah. Beğendin mi oteli?
Oğlum çok beğendim.
Allah aşkına.
Bayıldım, çok beğendim. Allah nicelerini nasip etsin.
Amin, amin.
Çok büyük.
Amin.
Kaç odası var?
Vallahi kaç odası var <laughs> saymadım anne vallahi.
Dolu mu bari?
Tıklım tıklım çok şükür.
Ya çok beğendim. Oğlum bunun aynısından Diyarbakır'da da bir tane açsana.
Açacağım, açacağım. Var.
Ya
Vallahi öyle planım var ya.
İyi günler. Ben Murat Bey'e bakmıştım. Tarık Murat Yenersoy.
Tarık Bey şu an Altın Restoran'da kahvaltıda ikinci katta.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Murat Bey,
Nereden çıktın sen? Ne işin var burada?
Müsaade ederseniz ben bazı şeyleri açıklamaya geldim.
Kim olarak? Kızımın bakıcısı olarak mı? Yeşim'in teyzesi olarak mı?
Onu da açıklayacağım.
Yahu siz iki yalancı birlikte olmuşsunuz. Teyze yeğen, tezgahlar kuruyorsunuz. Ya bayağı çetesiniz siz yani.
Kızmakta çok haklısınız. Ama ne olur beni bir dinleyin. Bakın Yeşim çok fevri bir kızdır. Böyle aklına eseni hemen söyleyip yapıverir ama oldum olası öyleydi. Kalbinin temizliğinden. Öykünün bakıcısı olduğumu söyleme nedenimize gelince teyzeden bakıcı olmaz dersiniz, istemiyorum dersiniz diye korktu. Bana da çok ihtiyacı vardı Murat Bey.
Ne istiyorsun, ne istiyorsun?
Ben sizden hiçbir şey istemiyorum Murat Beyciğim. Ben sadece Yeşim'in durumunu izah etmeye çalışıyorum.
Neyini izah edeceksin ya? Neyini izah edeceksin Yeşim'in? Pespayeliğini mi, çirkefliğini mi, basitliğini mi?
Ne kadar kızsanız haklısınız tabii. Çok fevri kız ama. Bakın kızcağız perişan oldu. Yatıyor Öykü, kalkıyor Öykü. Kızının hasretinden ağlamaktan gözünde yaş kalmadı Murat Bey. Ne olur azıcık insaflı olsanız.
Annem bak burası işte kahvaltı, öğle yemeği, öğleden sonra alakart.
Ay, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok zevkli.
Güzel mi? Beğendin mi?
Bir anneyi evladından ayırmak insafsızlıktır, vicdansızlıktır.
Haddini bil, bana vicdansız falan diyemezsin, tamam mı? Kime vicdansız diyorsun sen ya?
Hayır, hayır, hayır ben size vicdansız demeye çalışmıyorum.
Haddini bil, pespaye!
Ya sen kime pespa ediyorsun? Asıl sen kimsin be? Sen kendine bak.
Bu kadını alır mısınız buradan lütfen? Defol.
Kart zampara. Bir dakika. Ne çıkacakmışım bir dakika. Ya seni mahkemede gördük biz mahkemede.
Neyini gördün sen?
Karının dostu arkada oturuyor da ağzını açıp bir tek cümle söyleyemedim be.
Terbiyesiz kadın.
Tamam.
Ahlaksız!
Boynuz.
Mahvederim seni!
Tamam.
Mahvederim! Defol!
Yalan mı? Boynuzlusun işte.
Bana bak!
Boynuzlu.
Tamam buyurun.
Allah bin türlü belanı versin. Yeşimin ahı ayrı tutsun, karının ahı ayrı tutsun. Allah bin türlü belanı versin. Püh. Terbiyesiz.
Nasıl bir otel burası Behram ya? Nasıl bu basit kadınlar buraya kadar gelebiliyor ya? Ben buraya dünya para veriyorum.
Doğru, doğru.
Bunun karşılığı bu mu olmalı yani? Dingo'nun ahırı mı burası?
Ya çok çok affedersiniz ne olur kusura bakmayın. Anneciğim özür dilerim ya.
Oğlum kim bu adam? Niye böyle bağırıyor?
Ya bu şey işte müşteri.
Müşteri mi?
Hı.
Adamın karısının dostu varmış, dostu da çıkmış mahkemeye gelmiş. Bunlar ne biçim insanlar, benim kafam almıyor. Yani insanlarda ne ar kalmış ne haya.
Tamam annem neyse ne hadi sen al çantanı ben şu... Tamam hadi gel ben gezdireyim.
Şok oldum.
Gel şu oteli gezdireyim ben sana.
Of.
Gel lütfen.
Ahlaksız, terbiyesiz, ahlaksız herif. Pislik. Pislik ya. İnsan gibi konuşalım dedik. Demediğini bırakmadı adam bize.
Ne oldu, konuştun mu? Öykü verecek mi geri?
Ya sen öyküyü boş ver de. Ah, yarın ekmek yiyebilecek misin onu düşün. Bugün ölüyorum desem bir yudum suyla gelmez bu adam. Öyle bir şerefsiz çıktı bu.
Teyze ne diyorsun ya?
Kızım ben sana çok hak verdim. Sen yerden göğe kadar haklıymışsın. Hani sen diyordun ya bu adamı karşı tutamıyorum ben çenemi diye. Haklısın. Dinden imandan çıkartır bu insanı. Vallahi dinden imandan çıkartır. Ahlaksız terbiyesiz Allah bin türlü belanı versin inşallah senin. Hayır yani sen kızından, çocuklarından utanma. Sen gencecik kadına git sahte nikah kıy. Allah cezası.
Tamam gel gel.
Lan cezası.